Herkese merhaba arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz yeni bir video ile sizlerin karşısındayım arkadaşlar başarılı ve karizmatik oyuncu Alpna Navruz'dan, güzel oyuncu başarılı oyuncu Alina Boz'dan yepyeni paylaşım geldi ben de bu güzel paylaşımı kanalımda sizler için video halinde yayınlıyorum ve yayınlamaya da devam edeceğim umarım videomu beğenirsiniz eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı yorum yazmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen Umarım videonun sonuna kadar izlersiniz. Umarım videomu beğenirsiniz. Şimdilik benden bu kadar olsun. Hoşçakalın. Kanalımı izlemede kalın. Mutlu kalın.